Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz güncelleme geldi. Brawl Pass geldi arkadaşlar, bakın. Ben şu an 6.dayım. Bakın arkadaşlar, Gale da şurada. Üstte. Burada görevler var. Bakın arkadaşlar, bugün Brawl Pass'ten ilk baştaki büyük kutuyu açtım. Büyük kutuyu açtığımda bana bir çıktı arkadaşlar, bakın. 29 karakterimiz var.
Be cool.
Sesi böyle.
What a fascinating biosphere. For the colony. What a fascinating biosphere.
Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Gale. Hemen deneyelim.
No rest for the wicked. I might be slow.
Yani ultisi de böyle. Kontrolü düzenleyelim yani. Ben sağlak olduğum için sağda yapacağım. Neyse gel alalım. Böyle dursun. Yani kar topu atıyor.
What does this button do?
Yani Brawl Pass'ten olmuyor. Bakın ne yaptım. Yani böyle bir karakter. Yıldız gücü bu. Aksesuarını göstereyim ilk önce. Gale yere zıplatıcı bir platform bırakır. Bu platform üstündeki düşmanları takım arkadaşını da havaya zıplatır. Maç başına kullanım hakkı 3. Aksesuarın adı trambolin. Sersemleten vuruş. Gale'ın süper saldırısıyla engellere itilen düşmanlar bir süreliğine sersemler. Bu da yıldız gücüydü. İsterseniz bir maç bir ile maç atalım. Biliyorsunuz sıcak bölge yineden geldi. Kulübe bir şey gelmiş. Tek oynayalım bir kez. Güncelleme değilseniz de güncelleyin yani. Benimki bir seviye olduğu için kutuyu 2 saatte oluyor.
Mind your own beeswax.
Buradan kaçalım ya. Bayağı kişi var burada. Daryl'a ses geldi arkadaşlar. Pembe modellendi. Ya bir vuramadım adama da ya. Sonunda. Allah Allah ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey değişmiş. Bakın. Bu yoktu.
Fascinating biosphere.
Arkadaşım da bir çıkarmış. Ben de bugün bir çıkardım. Bakın arkadaşlar, Pem'i de gösterelim. Bir de Mortis'in yürüyüşü değişmiş. Bakın. Bakın arkadaşlar, böyle yürüyor. Böyle de güzel olmuş yürüyüşü. Yani böyle. Daryl'ın sesi de şöyle.
Yo ho ho! 100% certified pirate. Totally legit pirate over here. Double barrel down for the win. Roll the planks. You got pwned by a pirate. That's how I roll.
Gale'ın sesi de şöyle.
Don't blame me. I just work for Mr. P. What does this button do? Old Gale's gonna make it snow.
Evet arkadaşlar, bugün bir de Shelly'mi 9 seviye yaptım. Bakın. Zaten Nitan Max olduğu için 2 yıldız da var. Aksesuar da var. Başka ne vardı?
Şöyle bir şey olmuş. Savaş günlüğünde bakın kalem ve kitap gelmiş. Dükkana girelim arkadaşlar. Dükkanda bakın arkadaşlar, Serseri Mortis geliyor. 5 gün sonra. Bir de boss savaşı geliyor. Onda arkadaşlarımla videosu gelecek. Yani arkadaşlar şurada tik işareti var ya. O ne demek ne demekler? Yani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani görev demek. Yani bu şeyde etkinlikte görev var. Mesela şu var. 180 bin puan hasar ver. Savaş topu modunda savaş. Ben de az önce baktım arkadaşlar. Arkadaşım Sprout çıkarmış. Bakalım izleyelim. Ha, şu an savaşmıyormuş. Yani bir de arka planda işte arkadaşlar bakın. Supercell 10 yaşına girdi. Bir de ne vardı? Bula skin geldi ücretsiz. Onu da deneyelim isterseniz. Böyle atışı şöyle mesela vuruşu değişmiş. Ultisini kullanalım. Böyle. Evet arkadaşlar. Başka var mı güncellemede gelen? Şey vardı. Brock vardı ya arkadaşlar. Ondan önce bilet vardı. Bilet de kalkmış. Burada bilet vardı. Büyük kutu yerine. Yani öyleydi. Yanılmıyorsam öyleydi. Ha, bir de arkadaşlar Poco'nun resmi değişmiş. Ama karakter değişmemiş.
Musical mayhem.
Pem'in profili değişmiş bir de.
Come on, we can do
Kendisi değişmiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.